Herkese merhaba, ben Uğur. Bugün sizlere bana nasıl ulaşabileceğinizi anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Her ne kadar gereksiz saçma bir video olsa da <clears throat> çekiyorum işte videoyu. Mesela benim videolarımın altına bana, yani YouTube'da videolarımın altına soru kısmına yorum olarak bana baştan diyorum. YouTube'daki videoların altına yorum kısmına soru yazmayınız. Türkçem beşem böyle oluyor işte arada. Neyse, soru yazmayın oraya. Ben oradan görmüyorum onları. Bildirim olarak da gelmiyor. Ya Facebook'taki Diamondplay sayfasından ya da Twitter'daki Diamondplay kişimden bana mesaj atınız. Başka ne diyecektim size? Veya Facebook'taki kendi profilimi atın ya da onu atmayın kendi profilimi. Hamachi'den de bana ulaşabilirsiniz. Diamondplay 1, Diamondplay 2, Diamondplay 3 ağlarım var. Başka yok herhalde. Bakayım bir. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 var. O ağlardan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir soru olursa Facebook'tan, Twitter'dan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, mutluluklar diliyorum arkadaşlar. Bu arada diyeceğimi unuttum. Hepinize iyi günler dilerim. Görüşmek üzere.